Çok ilginç bir karar çıktı kaza kurşunuyla ölen kadın cinayetinden. Bir trafik kavgası sonrası silahına davranan adam eşini vurup öldürdü. Mahkeme olayın kazara olduğunu hükmetti. Silahı ateşleyen kocanın beraatine karar verdi. Kavganın karşı tarafındaki sürücü ise taksirli ölüme neden olma suçundan iki yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı.
Bize sıkmasın.
Olay üç Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde yaşandı. Cevdet Dündar trafikte bir başka araçta bulunan iki kişiyle yol verme tartışması yaşadı.
iki üç el, hani yanlış olmasın, silah patlaması oldu. Kadın tutarken eşini bir anda silah patlamış ve kalp tarafından girdiğini duyduk.
Tartışma kavgaya dönünce Dündar baba oğula silah çekti. Eşi Kız Hanım Dündar kendisini durdurmaya çalışırken silah ateş aldı ve mermi Dündar'ın göğsüne isabet etti, hayatını kaybetti. Eşini yanlışlıkla vuran Cevdet Dündar hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talebiyle dava açılmıştı. Karar yeni çıktı. Mahkeme olayın kazayla meydana geldiğine hükmetti ve Cevdet Dündar'ın beraatine karar verdi.
Bize sıkmasın.
Kavganın taraflarından sanık Halit Kürk hakkında ise taksirli ölüme neden olma suçundan iki yıl altı ay hapis cezası verildi.